Merhaba gençler ve her zaman genç kalanlar. Çift Pedal Eren'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüme ilk önce 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutlayarak başlıyorum. Çocuk Bayramı'na geldik. Bu bayram bizim bayramımız, bizim yılımız, bizim günümüz arkadaşlar. Ve anneler babalar, çocuğunuza özellikle bugün de bir bisiklet almanız çocuğunuzu çok sevindirecektir. Bu yüzden anneler ve babalar gelin birlikte konuşalım ve çocuğunuza hangi ekipmanları ve hangi bisikleti almalısınız? Bunları tartışalım. Bugünkü kombinimi de şöyle göstereyim. Böyle görüyorum. Böyle motorcular da yapıyor. Arkalarına Türk bayrağını sallayarak büm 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 gidiyorlar ama çocuğunuza alacağınız bisiklet her zaman, eğer bu çocuğunuzun ilk bisikleti ise dört tekerlekli olmasını tercih etmeniz lazım. Dört tekerlekli olacak. Neden? Çocuğunuzun ilk deneyimi olduğundan dört tekerlekle başlamak her zaman en iyisidir. Çocuğunuza ilk önce temelleri öğrettikten sonra o tekerleri çıkarıp böyle bir 3 ay 4 ay sürecektir bu. 4 tekerleklerin iki tekerini çıkardık. Geriye kaldı iki teker. Şimdi ilk alacağınız bisikletin markası ilk bisikleti olduğu için hiçbir önemi yok. Kronal'ın, Bianchi, Bisan, Trek de olabilir. <laughs> Herhangi bir markadan alabilirsiniz. Hep bütün o markalar küçük bisiklet üretiyorlar, çocuk bisikleti üretiyorlar. Tabii benim Çift Pedal Eren olarak size önerebileceğim tek bir bisiklet Dafu Race 15J'dir arkadaşlar. Niçin? Çünkü Dafu çocuk bisikletleri üretiminde neredeyse bir numaraya kadar yükselecek durumda. Anneler babalar genellikle onları tercih ediyor şu aralar. İyi bir yapıya sahip, dayanıklı mı dayanıklı. Bu yüzden Dafu Race 15J almanızı tercih ediyorum. Ancak önce de dediğim gibi marka önemsiz bu durumda. Şu an marka önemsiz. Çocuğunuzun ilk bisikleti vitessiz de olabilir, vitesli de olabilir. Neden? Vitesli alırsanız çocuğunuz vitese alışır, vitesin ne olduğunu hızlıca kavrar ve hızlanma konusunu biraz daha anlamış olur. Vitessiz alırsanız çocuğunuzu, hani çocuğunuza çok güvenmiyorsanız bu vites konusunda, şey konusunda falan, sadece dışarı sürsün, dışarı çıksın, benim gözetimim altında dursun diyorsanız o şekilde de alabilirsiniz. Bisikletinizin frenine de dikkat etmeniz lazım. Çocuklar çok dengesizdir. İlk bisikletleri olacağı için, ilk bisiklet deneyimleri olacağı için bizzat sizin ona gidip fren konusunu anlatmanız ve onun da kendisi anlaması lazım. Özellikle oğlunuzun, kızınızın Bir bisikletini haftada bir, ayda bir inceleyin. Frenleri tutuyor mu? Vitesleri iyi mi? Gidiyor mu? Bir yerinde sıkıntı var mı? Ara sıra bisikletçiye de gönderin. Bisikletten anlamıyorum ben uşağım diyorsanız bisikletçiye de gönderebilirsiniz. Onlar da bakabilir. Şimdi gelelim ekipmanlara. Ekipmanlar da çok önemlidir. Çünkü ilk bisiklet deneyimi, bak tekrar söylüyorum, ilk bisiklet deneyimi. Ne yapacak? Çocuk her zaman düşecek. Ben de düşüyorum. Büyüklerim de düşüyor, küçüklerim de, herkes düşecek bu bisiklet mesleğinde. Bu yüzden ekipmanlarımızı iyi seçiyoruz. Bir kask olabilir, kolluklar, dizlikler, eldivenler alabilirsiniz. Yalnız çocuk dediğimde 8-9 yaşındakilerden bahsediyorum. Yoksa şöyle bir durum da var. Bazı çocuklar, şimdi 13, 14 hatta 12, 10 yaşlarındakiler arkadaş çevresi tarafından kask veya dizlik, kolluk takılınca zorbalığa uğrayabiliyorlar. Yani mesela çok fazla denk gelmişliğim var. Gidiyor adam kask alıyor mesela, biraz daha güvenli olsun, iyi olsun diye. Kanka kask alıyorsun, gay misin ya falan diyorlar. Hani o arkadaşın kafasını çarpsa ölse bu kadar rahat konuşabilecek misin evladım? Bir de diyorlar hani ne gerek var kaska, ne gerek var bazı ekipmanlara falan pişman. Arkadaşlar ne olacağını hiç kimse bilemez. Bu yüzden ekipman seçimimizi iyi yapıyoruz ve çocuğumuza her daim göz kulak oluyoruz. İlk sürüşlerinde her zaman yanlarında olalım. Bu sayede biraz yollara alışsın, o işlere alışsın, pedallara alışsın. Siz gösterin ona yolu. Siz ona yolu gösterdikten sonra siz olmasanız bile sürdüğünü görürsünüz. Çocuğunuzu bisikleti sevdirin. Çocuğunuz bisikleti sevsin. Bisiklet sporunu, bisiklet mesleğini sevsin. Ona da uğraşın biraz. Hadi diyelim çocuğunuz bunların hepsini atlattı. 4 tekerlekliyi de yaptı, 2 tekerlekliyi de yaptı. Sıra neye geldi? Sıra bir sonraki kademe olan jant büyütmeye geldi. Bu jant büyütmesi mesela her zaman çocuk bisikletlerinde 18 jant veya 16 ile 18-20 jant arası, böyle 24 jant arası tercih ediliyor bunlar. Bu 26 jant 24 jantın veya 18 jantın bir tık üstüdür arkadaşlar. 26 jant kademesine geldiğiniz zaman çocuğunuza gidin sorun. Bisiklet hakkında ne öğrendin evladım? Hani ne öğrendin? Bisiklet markalarınla aran nasıl canım? Hangi bisikleti istersin sorusu mesela. İşte şimdi markalardan konuşma zamanı. Çünkü 26 jant kademesine geldik. Bu 26 jantta ben bisikletçi olacağım aşaması. Ama daha olacağım bilmiyoruz yani. Bu yüzden markalar önemli. Şimdi ne markası var bizim aramızda? Dafu tekrardan, Salcano, Belderia, Corelli ve Bisan. Bunlar sizin markalarınız olmak zorunda. Neden? Çünkü diğer markalar işlerini bana göre çok iyi yapamıyorlar. Müşteri hizmetleri kötü, bisikletleri kötü, yapamıyorlar işlerini. Bu yüzden bu markalara sadık kalacağız ve aralarından bu markalardan seçeceğiz. Benim her zaman tercihim Corelli veya Belderia'dır. Neden? Çünkü bunlar hem Türkiye'de üretiliyor, kaliteleri yüksek, kadroları iyi, fren sistemleri iyi, vitesler, aktarıcılar, bunların hepsi kalitelidir. Türkiye'de üretiliyor ve o yüzden de bayağı fiyatları düşüktür. Bu yüzden ilk seçimimiz 26 jantta, 26 janttan 27,5 janta kadar bu markalar arasında. Bu yüzden çocuğunuzun alnından öpün, onlara bisikletleri sevdirin ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. İyi pedallamalar çocuklar.